Simay, ne yapıyorsun kızım?
Hı. Bebek ciddi bak.
Bebeğin dişini fırçalıyorsun.
Hı. Hop.
Sen kendi dişini fırçala, ne yapacaksın bebeği?
Uyuyor odada.
Allah'ım ya Rabbim, bebeği buraya da koymuş.
Anne bitti.
Bitti mi annem? Heh. Dikkat et. Koy bir tanem.
Abi bebek ada ada.
Şimdi ne yapıyorsun?
Evet.
Ağzını yıkıyorsun öyle mi?
Oş, oş.
Oh mis gibi olsun. Yıka kızım iyice onu. Heh.
Kumanda orada kaldı. Evet. Oo.
Aferin. Yıka yıka. Tertemiz olsun. Oh dişlerimizi de fırçaladık.
Simay mi?
Ablası Simay bebeğin dişlerini fırçaladı.
Gerçek mi?
Tabii.
Aa, ben niye fırçalamıyorum?
Sen de fırçalarsın sonra. Şimdi de elini yüzünü yıkıyor bebeğin.
Ben de yapabilir miyim Simay uyuyunca?
Evet. Bebek gıdıklanıyormuş, duydun mu?
Anne, anne ben uyuyor. Anne ben uyuyor.
Tamam uyuma anneciğim. Hı. Oh mis. Tamam bence bu kadar yeter. Üşümesin artık bebek.
Ha, ha.
Daha çıkmamış mı?
Evet.
Yıka parmağını oraya, iyice yıka kızım.
Tamam.
Sok parmağını oraya. <laughs> Simoş.
Hı.
Hadi yeter artık gel. O bebeğimizi kurulayalım. Üstünü giydirelim. Ondan sonra kahvaltı yapsın bebeğimiz, olur mu?
Allah uyuyor, bebek uyuyor.
Hı hı.
Burada.
Sonra da bebeğimiz uyusun.
Anne bak gitti bak. Bak gitti bak.
Sen kendi dişini mi fırçalayacaksın?
Evet.
Bekle ben sana macun vereyim.
Ha bebek.
Getir kızım fırçanı. Oy dikkat et.
Cici.
Getir. Tut. Hadi bakalım. Senin o ağzını burnunu yerim ben. Bebek de sana bakıyor. <laughs> Oldu mu annem? Tamam. Dur, bebeğin üstünde niye yıkıyorsun? <laughs> Bebeği çekelim. Bebeği geri kirletiyor. Hadi. Oh, bitti. Kızım da mis gibi oldu. E sen ağzını yıkamadın ama. Hadi bakalım. Oh, oh. Bitti mi? Gel bakalım. Bakayım bir dişlerine.
Anne, Eda.
Tamam, dişlerine bakayım. Ay, mis gibi olmuş.
Anne,
Hadi ellerini de yıka o zaman.
Anne, bebek düştü Allah.
Bebek üşüdü, ağlıyor tabii artık, hadi. Hemen ellerini yıka, yeter artık, çıkalım.
Ay, anne düştü.
Düştü. Alalım. Ha, bebek de düştü. Hadi. Hadi yıka da çıkalım kızım.
Anne bebek.
Aç.
Aba abi.
Açayım bir tanem. Açalım annem. Hadi.